Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün yine çok güzel bir çalışma ile karşınızdayım. Dekoratif amaçlı kullanabileceğiniz bu sevimli mantarlardan öreceğiz. Şöyle yakından inceleyelim. Şu alt kısmı, şu da üst kısmı boncuklarla süsledik. Siz daha farklı süslemeler tercih edebilirsiniz. Bu şekilde güzel mantarlar. Aynı sayıyla farklı boyutlarda çalışmalar yapabilirsiniz. Mesela bir tanesini 2,5 numara tığ ile ördüm. Bir tanesini 2 numara ile. Şimdi de 0 numara tığ kullanacağım. Bakalım hangi boyutta bir mantar elde edeceğiz. Aynı sayılarla farklı numara tığ kullanarak farklı farklı boyutlarda mantarlar yapabilirsiniz. Bunun için gerekli olan malzemeler ekranda da gördüğünüz gibi beyaz ve kırmızı ipim var. Üzerine boncuklar için şöyle ufak boyutlarda boncuklarımız var. Ve çok az miktarda elyafımız var. Evet, hazırsak hemen başlayalım. Öncelikle beyaz ipimi alıyorum. Alt kısmından başlayacağız. Hemen sihirli halka yapıyorum. Şu mantarlar da şu kenarda kalsın. Sihirli halka yapıyoruz hemen. Sihirli halkamın içine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hemen ipimi çekiyorum. İlk sık iğnemi ilmek kaydırma ile sihirli halkamızı kapatmış olduk. Hemen şu fazlalığı keselim. İkinci sırada ise her sık iğneye 2 tane sık iğne olacak şekilde örüyoruz. 4, 5, 6. İşimiz sayılarla olduğu için hem konuşup hem saymak biraz zor oluyor. O yüzden ilmek belirleyici mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Acil bir işiniz çıkar, bırakabilirsiniz örgüyü. Daha sonra nerede kalmıştım diye biraz sıkıntı olabiliyor. Evet, şimdi 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, son olarak 11 ve 12. Şimdi 3. sıramıza geçelim. 3. sırada arka loblardan öreceğiz. BLO, back loop. Şuradan hemen sabit öreceğiz. Artırma ya da eksiltme yok. 1, 2, 3. Bakın şu iki lobu var. Bir ön, bir de arka. Biz arkadan örüyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. <clears throat> Evet. Şu en alt kısmı buranın düz durmasını sağlayacak bize. Şöyle bakalım. Evet. 4 ve 5. sıraları düz bir şekilde öreceğiz. Artık BLO örmeyeceğiz. Yani normal sık iğnemizi devam ettiriyoruz. Sayımız 12 hala. Artırma ya da eksiltme yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bu dördüncü sıramızda. 5. sırayı da aynı şekilde öreceğiz. Yani artırma eksiltme yapmadan her sık iğneye bir tane sık iğne olacak şekilde örelim. Bu sırayı tamamlayalım bu şekilde. Evet, 4 ve 5. sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi 6. sıraya geçiyoruz. Şu şekilde bir görüntüsü var. Hemen 6. sıramıza başlayalım. İlk olarak bir tane eksiltme yapıyorum. Bir eksiltme. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane de sık iğne ördüm. Bir eksiltme, 4 sık iğne. Hemen bir eksiltme daha yapıyorum.
Ve 4 sık iğne daha örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 6. sıramızda tamamlamış olduk. 7. sıra ve 8. sırayı düz öreceğiz. Sayım şu an 10. 10'a düştü. Eksiltme yapmıştım 2 tane. 2 sıra boyunca her sık iğneye bir tane sık iğne olacak şekilde örelim. Evet, 7 ve 8. sıramızı düz ördük. Sayımız 10. Hemen 9. sıramıza geçelim. 9. sırada ilk olarak şöyle bakıyorum. Evet. Bir tane eksiltme yapıyorum. 3 tane sık iğne örüyorum. 1, 2 ve 3. Hemen bir eksiltme daha yapıyorum. 3 tane sık iğne örüyorum. 1, 2 ve 3. Dilerseniz bu aşamadan itibaren içini doldurmaya başlayabilirsiniz. Evet, 10. sıraya geçiyoruz. 10. sırada düz öreceğiz. Artırma ya da eksiltme yok. Her sık iğneye bir tane sık iğne öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğnemiz var. Şimdi 11. sıraya geçiyoruz. Evet, bir miktar elyaf ile içini dolduralım. Şimdilik bu kadar yeterli olacaktır. Hemen 11. sıramıza geçelim. 11. sıraya da yine bir eksiltme ile başlıyoruz. Bir tane eksiltme yapıyorum hemen.
Bir eksiltme yaptım. 2 tane sık iğne öreceğim. 1, 2. Bir tane daha eksiltme yapıyorum. Sayım 8'di. Şimdi 6'ya düşecek. 2 tane eksiltme yapmış olduk bu sırada. Ve 2 tane de sık iğne öreceğim. 1, 2. Evet, 12. sıramızı düz öreceğiz. Yani her sık iğneye bir tane sık iğne olacak şekilde örelim. Evet, 12. sıramızda tamamladık. Şimdi 13. sıramıza geçelim. Her sık iğneye 2 tane sık iğne öreceğiz. Yani artırma yapıyorum. 2, sayımız 6 idi, 12'ye çıkacak tekrar. 3, 4, şöyle şu köşeden tekrar başlamak istiyorum. İlmek atlamadan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Her ilmeğe 2 tane sık iğne örüyorum. 4, 5 ve 6, 7, 8, 9 ve 10. Son olarak 11 ve 12. Evet, mantarın şu kısmına kadar örmüş olduk. Şimdi şu beyaz kısmını öreceğiz. Devam edelim hemen. 14. sıradayız. Bir sık iğne bir artırma yaparak sayımızı 18'e çıkaracağız. Ama artık o beyaz kısmı BLO olarak öreceğiz. Şu ilmek belirleyicimi takayım. Yani arka lobdan öreceğiz yine. Daha önce şu aşağıda yapmıştık. Bir sık iğne, bir arttırma.
Bir sık iğne, bir artırma. Bu şekilde örelim sıra sonuna kadar. Evet, 14. sıramızda tamamladık. Sayımız 18. BLO olarak ördük. Şimdi hemen iki tane sık iğne, bir artırma yapacağız bu sıramızda. 1, 2, yine devam ediyoruz arka lobdan örmeye. 2 sık iğne, bir artırma. 2 sık iğne, bir artırma. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. 2 sık iğne, bir artırma yapalım. Evet, bu sıramızı tamamladık. 2 sık iğne, bir artırma yaparak sayımızı 24'e çıkardık. 16. sıraya yine devam ediyoruz. Yine BLO olarak arka lobdan örmeye devam edelim. 1, 2, 3, 3 tane sık iğne örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. 3 sık iğne bir artırma yaparak bu sırayı tamamlayalım. Evet, şu iç kısmı oluşmaya başladı. Bu şekilde. Son olarak beyaz iple öreceğimiz son sıramız. Bunu da yine BLO olarak arka lobdan düz bir şekilde örelim. Herhangi bir şekilde artırma ya da eksiltme yok. Devam edelim. Evet, son olarak hemen ilmek kaydırma yapıyorum ve beyaz ipimi kesiyorum. Şöyle biraz pay bırakalım. Beyaz kısmı hazır. Şimdi hemen kırmızı olan kısma geçelim. Kırmızı ip ile hemen sihirli halka yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne yaptım. İpimi çekiyorum. Sihirli halkamı kapatıyorum.
İlmek kaydırma ile şöyle. Hemen ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada her sık iğnenin içine iki tane sık iğne yapıyorum. Yani sayımı 6'dan 12'ye çıkarıyorum. 4, 5 ve 6, 7 ve 8, 9 ve 10. Son olarak 11 ve 12. İkinci sırayı da tamamladık. Hemen üçüncü sıramıza geçelim. Bir sık iğne bir artırma yaparak sayımı 18'e çıkaracağım. Bir tane tek örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum, yani çift. Bir tek bir çift olarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, bir tek bir çift yaparak sayımızı 18'e çıkardık. Hemen dördüncü sıraya geçiyorum. Dördüncü sırada ise iki tane tek örüyoruz. Bir tane çift. İki tane tek, bir tane çift. 1, 2, 3 ve 4. 2 tane tek, bir tane çift örelim. Sayımızı 24'e çıkaralım bu sırada. Sayım şu an 24. 5. sıraya geçiyoruz. 5. sırada ise artırma da eksiltme yok. Her sık iğneye bir tane sık iğne olacak şekilde bütün kenarı örelim. Evet, 5. sıramızda tamamladık. Düz bir şekilde ördük. Şimdi 6. sıraya geçiyorum. 6. sırada 3 tane sık iğne öreceğiz. 1, 2, 3. Bir tane artırma yapacağız. 3 sık iğne bir artırma yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sayımız 30'a çıkacak. Evet, son olarak 7. sıradayız ve burada düz öreceğiz. Artırma ya da eksiltme yok. Her ilmeğe bir tane ilmek olacak şekilde öreceğiz. Sayımız 30 sabit kalacak. Her sık iğneye bir sık iğne örelim. Sıra sonuna kadar. Evet. İpimizi keselim. Şu bitiş yerinden itibaren dikmeye başlayacağız.
Evet, hemen iğnemize ipliğimizi takıyoruz. Şu birleşim yerlerini üst üste getirerek dikmeye başlıyoruz. Bura bir kalsın. Daha sonra orayı ayarlayacağız. Şöyle herhangi bir yerden geçiş yaptım. Beyazın dışta kalan, yani şöyle içten değil, şu dışarıdaki öndeki lobunu alıyorum. Diğerinin de, yani birbirine yakın olan, karşılıklı olan loblardan şöyle sırayla örerek, dikerek devam ediyorum. Örmeye alıştığımız için. Evet. Şu kenar görüntüsü oluşacak. Bu şekilde bütün kenarını dikelim. Şu başlangıç yerimize kadar etrafını dikip gelelim. Ve tam olarak kapatmadan önce dilerseniz içine bir çok az miktarda elyaf koyabilirsiniz ya da koymayabilirsiniz. Koymak isterseniz tam kapatmadan şuradan, şu aralıktan koyabilirsiniz. Bu şekilde de gayet güzel oluyor. Biraz daha böyle dolgun durmasını isterseniz içine çok az miktarda elyaf yerleştirebilirsiniz. Şöyle yapalım.
Karşılıklı ilmekleri dikerek iki kısmı birleştirmiş olduk. Şu beyaz ipi de içine koyalım. Buna herhangi bir ihtiyacımız olmayacak. Evet, bu şekilde etrafını şöyle elimizle elyafı yedirip yerleştirip üzerine boncuklarını dikeceğiz. Öncesinde aralığı kapatalım. Boncuklarımız da şurada. Evet, dikmeye devam edelim. Dikiyorum. Şöyle beyaza geçmesin. Şu dursun, sonra onun içinde yok edeceğiz. Kırmızının üzerine böyle rastgele belli aralıklarla bu minik boncuklardan işleyelim. Evet, bu güzel dekoratif amaçlı kullanabileceğimiz mantar hazır oldu. Şöyle alttan görünüşü. Dilediğiniz yerde, dilediğiniz renklerde yaparak şöyle yan yana koyalım. Evet, 2 numarayla 0 numara arasında çok da büyük bir fark olmadı. Şunu 2,5 numarayla örmüştüm. Şunu 2 numarayla. Bu da 0 numara. Hemen hemen aynı sayılır. Evet. Umarım bu güzel çalışmamı beğenmişsinizdir. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.